Ama son defa kandırıyor olursun. Son defa kuyruğunu kıstırıp girersin bu eve. Sen bir erkek değil, oğlan çocuğusun. O yüzden şimdi git. Sözünde dur. Erkek ol ve öyle gir bu eve.
Ne oldu, bitmedi mi işi?
Ezel Bey sizi bugün göremeyecekler.
Nasıl? Nasıl göremeyecekler?
Üzgünüm. Müsait olduğunda biz size haber... Biz size dönelim.
Yetiştim ortak.
Yarın konuşalım Cengiz. Çıkıyorum ben de.
Dur bir dakika Ezel, bekle.
Geçti artık. Yeterince riske attım. Daha fazla bekleyemem. Altından kalkarsın sanmıştım ama yanılmışım.
Kalkarım, kalkacağım. Dur iki dakika lütfen. Bir hafta ver bana. Bir haftacık.
Versem ne olacak? Parayı toplayabilecek misin? Evine git Cengiz.
Dur iki dakika ne olur, dur bir ya. Dur bir dakika Ezel.
Ne istiyorsun, ne yapayım?
Yardım et. Ezel bir içine battım bugün. Kabus gibi çıkamıyorum. Hadi kardeşim ne olur yardım et bana.
Sen beni başkasıyla karıştırıyorsun Cengiz. Benim işim seni çıkarmak değil.
Ezel yalvarırım dur, yalvarıyorum sana.
Niye? Senelerdir emek verdiğim işi senin yüzünden kaçırıyordum. Niye yardım edeyim?
Ezel. Sardım her şeyi. Allah kahretsin, sardım yine her şeyi. Çok kötü şeyler yaptım Ezel. Neler yaptım bilsen.
Ne yaptın?
Eyşan. Eyşan'ı aldattım. Daha da kötü şeyler yaptım. Allah'ım neler yaptım Eyşan'a.
Eyşan'la ne alakası var?
Terk edecek beni Ezel. Ezel yalvarıyorum sana, bir yol bul.
Eyşan için.
Ne olur.
Kendin için değil. Para için değil. Ama Eyşan için koskoca Cengiz Atay diz çöküyor ha?
Lütfen.
Aşk için.
Evet. Onun için her şeyi yaparım ben Ezel.
Cengiz, bir kadına bu kadar teslim olursan sonunda muhakkak canın yanar. Hem de bundan daha kötü yanar.
Umurumda değil.
Peki. Günah benden gitti o zaman. Ortak.
Ne yapacağız?
Yarın erkenden benim bankayla konuşacağız. Benim biraz ikna gücüm vardır orada.
Gerçekten mi?
Şimdi ortaya koyabileceğim, vazgeçebileceğin, ipotekleyebileceğin ne varsa tek tek yaz buraya.
Arabalarım var. Beş milyon eder. Nakde çevirebileceğim bir dört beş milyon daha var. Can'ın gelecek fonu var. Beş milyon. Kimse bilmiyor.
Emin misin?
Eyşan?
Olmaz. Olmaz Cengiz.
Ben söylüyorum ya.
Cengiz olmaz. Bu konuşma burada bitmiştir.
Al dedim Ezel, al.
Cengiz, bir arkadaşın olarak uyarıyorum seni. Yanlış yapıyorsun.
İstediğin bir şeyi elde etmek için bazen elindeki çok değerli şeylerden vazgeçmen gerekir. Ben bugünlere öyle geldim Ezel.
Deme ya. O kadar emek verdiğin şeyi Kıbrıs Beyaz Yunus Oteli. Gerekirse bir anda silip atarsın yani ha?
O zaman sana istediğini vermek gerek.
Nasıl yaptım ama? Nasıl son dakikada attım ama golü?
İnşallah doğru kaleye atmışsındır.
Oğlum sen bilmiyorsun. Beni az kalsın Fenerbahçe küçükleri alıyorlardı. <laughs> Tabii. Altyapıya. Çok pis ayak hareketlerim vardır ha bak. Bak hop neredeyim? Hop buradayım. <laughs>
Cengiz, hayali futbol oynarken hile yapma bari.
Hile yok. Tanrı'nın eli. Ortak. Ben gideyim hemen müjdeyi vereyim Eyşan'a. Hediyeler falan alayım işte. Ne bileyim. Ha. Bugün de o kızla o işi bitiriyorum.
Niye?
Senin yüzünden. Sen basbayağı daha iyi bir adam haline getirdin beni ha.
Sen de beni kötü bir adam yapma da.
Ezel. Ben bugün ne öğrendim biliyor musun? Etrafımda o kadar adam var ama en iyi arkadaşım sensin.
En iyi arkadaşın Ömer değil miydi?
Öyleydi. Evet öyleydi. Ömer çok denedi. Ama beni adam etmeyi beceremedi.
O zaman söz. Onun yapamadıklarını bir bir yapacağım ben.